Gelsin iki bin yirmi dört L G S'de çıkan o basit makineler sorusu. Öğrenci K L arasında yürürken bu yükün değeri değişmez. L M arasında yürürken yine kuvvetin değeri değişmez. M N arasında yürürken de değişmez. Bu öğrenci M'den N'ye doğru ilerlerken tahtanın ucu yere değecek şekilde ilerler. Tamam mı? Bu kesin bir yargıdır. Cevabın sanki bir, iki, üç olduğunu düşünüyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü kuvvetin kolunun azalması kuvvetin artması anlamına geliyor. Dengeleyen bir kuvvet varsa bu kuvvet hesabına giriyoruz. Yüküm aynı. Bütün basit makineler sorularında yükün değeri değişmez çocuklar. Yükün değeri değişmediği için yükün yapmış olduğu kuvvetin değeri değişmez. Duvardan destek alıyor bu çubuk, değil mi çocuklar? Desteğe yapmış olduğu kuvvet değişebilir. Ama bu öğrencinin tahtaya yapmış olduğu kuvvet her zaman kendi ağırlığıdır. Mesela biz basit makineler sorularını çözerken, kaldıraç sorularını çözerken P yükümüzü hareket ettirdiğimiz zaman P yükümüzün değeri değişiyor mu? Değişmiyor. Ama ne oluyor? Kuvvetten kazanç oluyor ya da kuvvetten kayıp oluyor. Ama P yükünün ağırlığı değişmiyor. İşte ağırlık değişmediği için birinci ve üçüncü yargılar yanlıştır. İkinci yargım doğrudur.